Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Manisa merkezde bulunan Sultan Camii ve Külliyesi'ni gezeceğiz. Ve size buralar hakkında kısaca bilgiler vereceğim. Sultan Camii, klasik Osmanlı külliye mimarisinin, kültür ve sosyal yaşamın görkemli bir örneği olarak çok geniş bir alana kurulmuştur. Cami medrese ve hamamdan oluşmaktadır. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi olan Ayşe Hafsa Sultan tarafından bin beş yüz yirmi ikide yaptırılmıştır. Sultan Camii dönem dönem restorasyon geçirmiştir. Şu an ibadete açık durumdadır. Kanuni Sultan Süleyman Manisa'da Sancakbey olarak görev yaptığı dönemde annesi Hafsa Sultan da yanında bulunmaktaydı. Sultan Süleyman İstanbul'a gidip tahta oturunca Mimar Acem Ali'yi cami, medrese, hamam ve külliye yapma konusunda görevlendirdi. bin beş yüz yirmi ikide tamamlanan bu yapıya Darülşifa ve çifte hamam eklenmiştir. Tam karşıda da Sipil Dağı'nın etekleri gözükmekte. Sultan Camii'nin ana kapısından geçerek avlusuna varıyoruz. Caminin avlusuna girdiğimizde tam ortada şadırvanı görmekteyiz. Caminin girişi altı adet sütun ve kubbeden oluşmakta. Bu kubbelerin altında da namaz kılınmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselme döneminde yapılan bu caminin iki adet zarif minaresi vardır. Özellikle kutsal günlerde çok kalabalık olmaktadır. Sade ve zarif olmasıyla klasik Osmanlı mimarisinin diğer yapılarından ayrılmıştır.
Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'in eşi ve Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan Manisa'da hastalanır. Hastalığına çare bulunamayan sultanın yaptırdığı Sultan Camisi medresesinin başına getirilen Merkez Efendi, bitki ve baharat karışımından oluşan bir macun hazırlar. Baharatın kırk bir çeşidi karıştırılarak hazırlanan bu macunu yiyerek sağlığına kavuşan Hafsa Sultan, diğer hastalara da bu macunun verilmesini ister. Halktan gelen isteğin artması üzerine kağıtlara sarılan macunun Sultan Camisi'nin kubbe ve minarelerinden saçılması buyuruldu. Halk her yıl Nevruz'un kutlandığı yirmi bir Mart'ta Sultan Camisi'nin önünde toplanır ve böylece Manisa Mesir Macunu Festivali doğar. Hoş kokulu ve lezzetli mesir macunu halktan iştah açıcı, kan dolaşımını düzenleyici, yorgunluğu giderici, hormonları çalıştırıcı özellikleriyle talep görür.
Nereden geliyorsunuz?
Balıkesir.
Ha, Balıkesir. Ha, bugün hep Balıkesir'den gidiyorum ya.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İsim benim isim bak isim dersen diyor ya bir gün bak pazar için işim yok. Bir pazar için pazar.